iki bin yirmi dört yılında gerçekleştirilen K P S S ön lisans sınavında doksan beş tam puan alarak Türkiye yüz elli birincisi, alanımda kırk yedinci oldum. Peki bu süreçte nasıl çalıştım? Bu puanı almamı sağlayan çalışma yöntemimi gelin konuşalım. Evet arkadaşlar, Ali ben Ali Erdem. iki bin yirmi dört yılında gerçekleştirilen K P S S sınavında yüz elli birinci oldum. Alanımda kırk yedinci oldum. Peki ben nasıl ders çalıştım? Sınava ilk defa girmiş bir öğrenci olarak bu sınava nasıl çalışıp bu puanı aldım? Bugün bunu konuşacağız. Sınava Eylül ayı kafaya koydum. Ben aynı zamanda Hemşirelik Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Dikey geçişliyim. Mezun olur olmaz iki bin yirmi üçte dikey geçiş yaptım. Yani ben birinci sınıfta, Hemşirelik Fakültesi birinci sınıfta, e, K P S S çalışmaya karar verdim. Eylül ayında kafaya koydum. Ekim ortası gibi kitaplarımı aldım ve başladım. Evet, o zaman serüvenin en başından en sonuna kadar gidelim. Hızlı bir şekilde gidelim. Daha detaylı, spesifik videolar isterseniz yorumlara yazın. Tarih nasıl çalışılır, coğrafya nasıl çalışılır, vatandaşlık nasıl çalışılır? Daha geniş anlamda videolar çekeceğim. Ekim ortası gibi kitaplarım geldi. İlk öncelikle bir araştırmaya girdim ben. İşte YouTube'dan araştırdım, sosyal medyadan araştırdım. Derece yapan öğrencilerle, e, çektiği videoları izledim. İşte tarih nasıl çalışılır, coğrafya nasıl çalışılır diye. Sizin de bileceğiniz üzere daha çok duyulmuş hocalar, işte benim hocam, e, Yedi İklim gibi yayınlar önerdiler. Ben bana hitap eden benim hocam olduğuna karar verdim ve tarih anlamında Ramazan Yetkin, coğrafya anlamında Bayram Meral, vatandaşlık anlamında Emrah Vahap Karaca hocadan ilerlemeyi kafama koydum. Tarih ve coğrafya video ders notlarını ve yanında iki soru bankasını aynı anda aldım. Vatandaşlığı almadım. İlk önce almadım vatandaşlığı, bekledim. Tarih ve coğrafya belli bir seviyeye gelsin diye. Benim hocamın kitaplarını ve yanında iki soru bankası. Buna bir açıklık getireyim. Tarihten Ramazan Yetkin soru bankası artı Pegem Ezber Bozan soru bankası. Şu köşeye bırakırım. Oradan görmüş olursunuz. Coğrafyadan Bayram Meral soru bankası artı Engin Eraydın soru bankası yine bu köşeye bırakırım. Görmüş olursunuz arkadaşlar. Artı video ders notları ile beraber aldım ben. Bayram Meral'in video ders notları, Ramazan Yetkin video ders notunu aldım. Başladım. Birinci gün tarih konu çalışması. İslamiyet öncesi Türk devletleri mesela. Onu diyelim. Şurada bir şey var. Mesela bu video ders notları olsun. Birinci gün İslamiyet öncesi Türk devletlerini açtım. doksan iki video var. Her gün iki videoyu geçmeyecek bir şekilde iki video izledim. İki video geçmesin. Tavsiyem odur. İslamiyet öncesi Türk devletleri birinci videodan başladım dinlemeye. Hoca anlatırken video ders notlarından hariç ayrı bir kağıda not almadım. Ekstra da not almadım. Sadece önemli gördüğüm yerleri işte şu video ders notu olsun. Şunlarda şu kırmızı yerlerde boşluklar olsun. Ben şu kırmızı yerlere not aldım ekstra. Bu fazla bir şey yapmadım. Ee, yine ekstra önemli gördüğüm yerlerin altını çizdim. Hocayı dinledim. Video bitti. Video bittikten sonra bakın buraya dikkat edin arkadaşlar. Video bittikten sonra şöyle videoyu bitirdiniz. Kapağı kapatıp atmıyorsunuz. Asla.
O gün o videoyu izledikten sonra artık hangi kısma kadar izlediysen, hangi kısma kadar dinlediysen, çalıştıysan onu şöyle bir göz gezdir, oku baştan sona, sonra kapat, koy bir kenara, bir sonraki dersine geç. Artık o gün hangi derse çalışacaksan. Ve tarih ve coğrafyayı aynı gün e, çalışma programınıza koymayın. İki büyük sözel ders. Pazartesi tarih çalıştıysam salı günü coğrafya çalıştım. Pazartesi çalışmış olduğum konunun tarihin sorusunu salı günü çözdüm. Pazartesi tarih konusunu çalıştım. Video ders notundan kapattım. Salı günü oldu. Salı günü işte coğrafyadan e, Bayram Meral'den ben ilerledim. Oradan hocanın ders notlarını dinledim. Sorularını çözdüm. İki soru bankasından gittim. Tarih konu bitti. İslamiyet öncesi Türk Devletleri örnek veriyorum. Bitti konu. İki soru bankası nedir? Ramazan Yetkin Soru Bankası, Pegem Ezber Bozan Soru Bankası. İki soru bankasını temizlemeden asla bir sonraki diğer soru bankasına geçmedim. Ve bir önemli daha, bir dikkat daha geliyor arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Tarih derya deniz. Ee, çok fazla bilgi var. Bilgi bombardımana tutuyor. Burada ne yapmanız gerekiyor? Tarihten. Soru bankasında, yani video ders notunda hiç öğrenmediğiniz, görmediğiniz, duymadığınız bilgileri ilk defa soru bankası çözerken öğrenmiş oluyorsunuz. Bu soru bankası olsun. Yeni bir bilgi öğrendiniz. Bunu alıp başka bir kağıda, başka bir nota yapıştırmayın, kesmeyin. Öyle bir şey yapmayın bence. Ben yapmadım. Ben şöyle yapıyordum. Mesela Osmanlı dağılma döneminden yeni bir bilgi öğrendim. Hemen bakın bu video ders notu, tamam mı? Video ders notu olsun tarih. Geliyordum. Osmanlı dağılma dönemini açıyordum. Şöyle Ramazan Yetkin'in Osmanlı dağılma dönemini açıyordum. Şöyle. İlk bulduğum boşluğa, beyaz boşluğa o yeni öğrenmiş olduğum bilgiyi geliyordum buraya yazıyordum. Böylelikle ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Gün gel geçtiği zaman, konularınız bittiği zaman, tekrar yaptığınız zaman, şu video ders notunu tekrar ettiğinizde bir, Ramazan Yetkin'in zaten hali hazırda olan bilgilerini tekrar etmiş oluyorsunuz. İkincisi, soru bankasına, denemede, branş denemesine vesaire oradan öğrenmiş olduğunuz tarihten yeni bilgileri gelip buraya yazdığınız için tekrar ettiğinizde o bilgileri de tekrar etmiş oluyorsunuz. Bu muazzam. Yani beni full'e yakın yaptıran da bir e, madde bu. Zaten artık tamamen mükemmel oluyorsunuz tarihte. Tarihle ilgili çok detay video çekeceğim. Tarih nasıl çalışılır? Ama şu an kısaca bahsedeyim ben nasıl çalıştığımı. Konularımı hocadan dinledim Ramazan Yetkin'den. İki soru bankası Pegem Ezber Bozan Ramazan Yetkin'den gittim. Tam yarısına geldikten sonra üçüncü soru bankasına geçtim. Üçüncü soru bankasına. Üçüncü soru bankasını baştan başladım, çözdüm. Böylelikle bütün videolar bitti. E, iki soru bankası da bitti. Üçüncü soru bankası da arkasından geliyordu. Coğrafyaya geleyim. Coğrafyada Bayram Meral'den e, konularımı dinledim. İki soru bankasından gittim. Engin Eraydın, Bayram Meral. Konuların yarısına geldiğim zaman coğrafyada bir tane soru bankası belirledim. O bir soru bankasını detaylı spesifik video çektiğimde söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, bu arada yine söyleyeyim unutmamışken tarihten en az beş soru bankası, coğrafyadan en az beş soru bankası çözülmesi gerekiyor. Peki bu beş soru bankası nedir? Onlar için yorumlar yazarsanız ben cevaplandırırım. Dediğim gibi ama özel spesifik videolar geliyor. Tarih birebir nasıl çalışılır, coğrafya. Orada daha detay değineceğim. Şimdi Coğrafyadan dediğim gibi yine üçüncü soru bankası baştan götürdüm ve bitti. Ee, böylelikle üçüncü soru bankası da yarıya kadar gelmiş oldu. Tam tarih ve coğrafyanın sonlarına doğru, bakın sonlarına doğru artık konu anlatımı bitiyor. Mesela tarihten doksan iki video varsa ben seksen sekizinci videoya gelmişim. Artık neredeyse bitiyor. Çağdaş'tayım. Vatandaşlığa başladım. Tarih, coğrafya, vatandaşlık aynı anda ben başlamadım. Yapmayın sakın. Büyük sözel dersler. İki, iki tane dersi kabataslak hallettim. Tarih ilk konu anlatımında asla halledilemez. İşte ben tarih konu anlatımı bitirdim. E, tamam bitti artık, tarih bitti. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece yüzde kırkını yüzde ellisini hallediyorsunuz. Geri kalan size bağlı. Siz isterseniz onu arşa çıkartırsınız tarih bilginizi. İsterseniz o yüzde kırkta bırakırsınız. Sınava girersiniz on tane yaparsınız. Aynı şekilde coğrafya da öyle. yüzde kırka çıkartırsınız konu anlatımını. O artık geri kalan size bağlı. İsterseniz çıtayı yükseltebilirsiniz. Ee, tarih coğrafya bittikten sonra genel tekrarlara başladım. Genel tekrarlar detaylı videoları ben atacağım. Hangi genel tekrar izlenmesi gerekiyor? Hangi konu anlatım dinlenmesi gerekiyor? Hangi bütün soru bankalarını yazacağım, anlatacağım. Spesifik videolar geliyor. Vatandaşta Emrah Vahap Karaca'dan çalıştım ben. Emrah Vahap Karaca'nın video ders notunu aldım. Daha sonra e, soru bankası olarak yine Emrah Hoca'nın soru bankası artı Pusula soru bankası. Pusula vatandaşlık, o da çok iyiydi. Onu aldım. E, konu anlatım yapıyordum. İki soru bankasından çözüyordum. Daha sonra vatandaşlık da bu şekil bitti. Sonra genel tekrara başladım. Genel tekrarlarla soru bankası bitirme kampı var. Bu benim uydurduğum, bulduğum şey ve beni arşa çıkardı arkadaşlar. Deneme netimi işte yetmiş bandındaydı. Benim doksan nete fırlattı. Ama bu bir anda olmadı tabii. Bir gün iki günde olmadı. Bir ayda, bir buçuk ayda. E, yine bana göre çok iyi bir ilerleme kat ettim. doksan seviyesine sıçradım. Onunla ilgili çok detaylı bir video çekeceğim. Genel tekrarlarla soru bankası bitirme. Kısacası nedir genel tekrarlarla soru bankası bitirme? Genel tekrara başlıyorsun. Genel tekrara. Tamam mı? Genel tekrarın yanında bir soru bankası oluyor. Bu genel tekrar bittiği zaman bu soru bankası bitecek. Bu kadar basit. Türkçe'de sözel mantıkta Aker Hoca'ya öneriyorum ben. Soru bankası olarak çıkmış soru bankaları yeterli. Fazlasına hiç gerek yok. E, dil bilgisine Kadir Gümüş öneriyorum. E, soru bankası olarak hiç fark etmez. İstediğinizi çözebilirsiniz. Matematik anlamında Gerçel Matematik kanalını tavsiye ederim. Ama matematik derya denizdir. Matematiğe özel sadece matematik konuşacağım bir video çekeceğim. Benim matematikten temelim var mıydı? En baştan söyleyeyim, evet vardı. Ee, ama sıfırdan iyi bir seviyeye ya da hiç temelim yok, hangi kanaldan çalışmalıyım, hangi soru bankalarını çözmeliyim? Bununla ilgili videolar gelecek. Detaylı anlatacağım. Matematikte gerçel matematiği tavsiye ediyorum. Ee, çalışanlara İlyas Güneş'in fasiküllerini tavsiye ederim. Konularımı çalıştım, bitirdim. Vatandaşlık sonra başladı. Vatandaşlık da bir müddet sonra bitti. Ama vatandaşlık çalışırken ben tarih ve coğrafya hani bitmişti ya. Oradan genel tekrarlara başladım hemen. Tarih genel tekrar, Ramazan Yetkin tavsiye ederim. Selami Yalçın sorular üzerinden genel tekrar tavsiye ederim. Ahmet Uğur Karakuza İnkılap genel tekrar tavsiye ederim. Çünkü bunlar hepsini tavsiye ettim. Her şeyi ben uyguladım. Ben yaptım. Ben kefilim.
Başka Güney Göktaş, Ramazan Yetkin, bunların tarih genel tekrarlarını tavsiye ederim. Ben kendim izledim. Her gelen tekrarda bir soru bankası. Her gelen tekrarda bir soru bankası nedir? Onları ben söylerim. Spesifik videolar geliyor. Artı olarak e, coğrafyadan Bayram Meral, Engin Eraydın, e, Mehmet Eğit genel tekrar tavsiye ederim. Onları izledim ben. Vatandaşlıktan yine Emre Hoca'nın genel tekrarını izleyebilirsiniz. Ve bir de benim hocam var. Onu izleyebilirsiniz. Başka arkadaşlar genel tekrarlarımızı yaptık. Deneme, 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 deneme. O kadar kıymetli ki o kadar. Ben kaçıyordum, siz kaçmayın sakın. Ben iyi kurtardım. E, denemeden ve gerçeklerden kaçarsanız sınav zamanı, sınav günü e, gerçekten o gerçeği hissedersiniz. Ya yüzünüze çarpar. Konuları yaraladıktan sonra haftada bir deneme çözüyorsunuz. Haftada bir. Daha sonra son üç ay kala, konunuz erken bittiyse son üç ay kala her gün bir tane deneme. Ben her gün bir tane deneme çözdüm. Total, totalde toplam yüz otuza yakın genel deneme çözdüm. Herkes süre yetiştiremedi. Ben otuz dakika süre arttırdım. Buna borçluyum. Bol deneme. Branş denemesi. Branş denemesinde ne tavsiye edebilirim, ne önerebilirim? Ramazan Yetkin tarih için, Ramazan Yetkin, Selam Yalçın, bölü denemesi muazzam güzeldi bölü denemesi. Ee, bunun gibi birçok denemeyi ben tarih videosu şeklinde söyleyeceğim. Tarihi baştan sona bir öğrenci nasıl çalışılır anlatacağım arkadaşlar. Bugün başlıyoruz. Ben size atıyorum iki bin yirmi altının bir Eylül'ünde sınav gerçekleşecek. bir Eylül'e kadar yanınızdayım. İstediğiniz her soruyu sorabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. TikTok hesabım var. K P S S hesabım var YouTube'da. Instagram hesabım k p s s mentor nokta ali. Lütfen takip edin arkadaşlar. Ee, içeriklerden haberdar olun. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz mutlu olurum. Dediğim gibi ben bu işi ücretsiz yapıyorum. A G S ve K P S S içerik videoları yüklüyorum. Ayrıca koçluk da yapıyorum ben. K P S S'de öğrenci de yetiştiriyorum. Ee, onun için de ya birebir bana ulaşırsanız, işte ben sizden koçluk almak istiyorum derseniz o zaman e, anlaşırız, konuşuruz. Ama içeriklerim, attığım videolar tamamen ücretsiz. Her zaman yanınızdayım, destekçinizim. Yolunuz açık, başarınız daim olsun arkadaşlar. Daha detaylı videolar için takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.